İyi bakın bunlara. Bunlar gündüz toplanan bir günde çöpler plajdan. Bakın çocuklar hala taşıyor. Orada da ya arkadaşlar bunları alıyorsunuz, getiriyorsunuz, müsaade ediyoruz da marketten. Müsaade ediyoruz da giderken de çöpünüzü götürün ya. Ayıptır ya, şuraya bak. Yani başkaları gibi plaja yiyecek getirmeyi yasaklayalım mı? İnsanlık yapıyoruz. Plaja yiyecek serbest diyoruz. Ama bu mu bize karşı yapılan? Getirdiğiniz gibi götürün ya. İnanın ki böyle giderse kimse plaja yiyecek içecek getiremeyecek. Ondan sonra pahalı pahalı buradan yiyip içeceksiniz. Yani görüyor musunuz? Hep bunlar dışarıdan marketlerden gelenler. Karşı değilim. Herkes bütçesine göre alsın getirsin ama giderken de çöpünü götürsün.